Mesela ben geçen gün nereye gittim arkadaşlar? Bu Kuruluş Osman setine gittim. <laughs> Bana bir tanesi yazmış. Hoca hoca diyor. Hem diyor dizileri eleştiriyorsun hem diyor sete gidiyorsun. Ben o sete keyfim, ben oraya oyunculuğa mı gittim lan? Ben orada oyunculuğa mı gittim? Bak orada ben Mehmet Bozdağ, onun filmin yapımcısı. Mehmet Bozdağ'la orada görüştüm, konuştum. Ben diyemez miyim? Reis bize bir rol yapıştırsana ya. Verirdi. Niye verirdi? Bak. Niye rol verirdi? İyi anlayın. Bak şimdi anlayacaksın demek istediğimi. Orada bizim görüşümüz dizide e, oynayan bir şey varmış. Orada tanıştım adamla. O da Allah razı olsun beni takip ediyormuş. Adam normalde cam ustası. Profesyonel cam ustası. Cumhurbaşkanlığı bilmem ne heyetinde görevli. O işte burada gelmiş o obada işte film setinde cam işleri yapıyormuş. Mehmet Bozdağ demiş ki ya demiş abi demiş senin sakallar biraz uzadı, gel, gel seni rolde oynatalım. Sakalı biraz uzayını rolde oynatıyor mesela. Niye? Çünkü sürekli oyuncu değişiyor abi. Orada o adam yetişmez ki oraya. Ama adam normalde orada cam işleri yapıyor. Herif gözümüzün önünde orada camdan arı yaptı, arı. Vallahi şoka girdim. Herkes böyle ağzı açık kaldı. Arı arı. Bu kadar camdan arı yaptı. Gerçekle birebir. Şaka gibi dersin. Dersin ki bu adam bu makineden çıkmış dersin. C N C'den çıkmış. Yok abi adam yaptı ama mevzuyu nereye bağlayacağım? Ben der, derdim orada Mehmet Reis yapıştır bizi oradan bir Oba Bey bilmem ne falan filan. Ulan biz hasta olacak halimiz yok. Ne bakıyorsun? Allah Allah sanki orada Rum pontusu mu oynayacağız? Sakalımız var kardeşim. Derdim mesela bir orada bir işte bir alp ya da ne bileyim bir alpbaşı ya da orada ne bileyim işte camide namaz kıldıran bir imam rolü ver derdim. Oradan tam çıkarken Mehmet Bozdağ'ın yeğeniyle karşılaştık. Allah razı olsun ilgilendi. Gel dedi hocam seni obalara gezdireyim. Normalde gir- girişi yasak. O yeni çekim. Gel dedi gezdireyim. Dedim mübarek vakit yok Allah razı olsun. Numarasını falan aldım yani. İnşallah bir daha gittiğimizde beraber dolaşacağız. Ha niye söylüyorum? Ben dizi platformunda ne işim var? Ben oraya abi ben oraya ecdadımın yaşantısını görmeye gidiyorum. Benim ecdadım Osmanlı nerelerden gelmiş, nasıl büyümüş, bu ilahi kelimetullah, kızıl elma derdi nasıl olmuş bu adamlara? Ben onu görüyorum. Bana ne abi ya? Ne yapacağım? Diziye gidip orada sette şey mi yapacağım? Bana ne abi? Eleştiriyor. Abi ben diziyi eleştiririm. Dizinin içinde yanlış varsa eleştiririm. Ama ben geçen hafta ne dedim burada? Dizi bağımlıları var. Aramızda da var. Dizi bağımlısı. Ben diyor o gün diyor televizyonda dizi izlemeden duramıyorum. Biz ne dedik arkadaşlar? Madem böyle bir şey var, ehveni şeref. Ehveni şer ne demek? Ortada iki tane günah varsa, iki yanlış varsa sana daha az hasar verecek olanı seç. Nasıl bir şey? O gün ne var mesela? Ee, Kızılcık şerbeti diyelim. Bir sene öyle o muydu? Kızıl şerbeti vardı. Ya da Kızıl Goncalar. Tam İslam düşmanı ikisi de. Defalarca video yaptık. Geçen arka sokaklara video yaptım. Herkes solcular beni paylaşmış. Bana ana avrat küfür ettiriyorlar hala. Hala bana ana avrat küfür ettiriyorlar arka sokaklar videosunu paylaştım diye. Neyse. Ben diyorum ki madem bir bağımlılığım var. Pazar, pazartesi ne var arkadaşlar değil mi? Arka sokaklar pazartesi galiba. Aynı gün ne var abi? Selahattin Eyyubi var. İlla ki dedim bak izleme, hiçbirini izleme. Ben izlemiyorum. Ne onu izliyorum ne onu izliyorum. İlla ki ben bir dizi izleyeceğim. Bu televizyon izleyecek diyorsan ben sana diyorum ki arka sokakları izleme.
Git Selahattin Eyyubi izle ya. He, Selahattin Eyyubi iyi bir halt değil, onu söylüyorum. Bir daha söylüyorum yani. Ama illa ki daha az günah gidersin. Geçen yazmış. Tabi tabi diyor, sizi diyor arka sokaklara ifşa et diyorlar. Ne alakası var? Beni mi ifşa etti ya? Arka sokaklar dediğin adam İslam düşmanı senaristler. Oyuncuları zaten o, o Rıza Baba dedikleri herif. Kurtlar Vadisi'nden diyor ki ben diyor kendim çıktım. Niye? Baktım diyor içeride diyor çok tarikat marikat böyle işleri başladı diyor. Çok soğudum diziden diyor. Bak bak bak. Görüyor musun adamları? Abi bu adamların çoğu İslam'a öcü gibi bakıyor, öcü. Böyle İslamcılar, sakallar. Uzak dursun diyor. Ben Kuruluş Osman'ı da zamanında eleştirdim. Neyini eleştireceğim? Ben dizi eleştirme değilim ki ama ben Murat Soner değilim ki. Ben neyini eleştiririm? Eğer dizinin içerisinde itikadi bir sorun varsa, bir problem varsa ben bunu eleştirmek zorundayım. Mecburum, mahkumum. Çünkü milyonlar izliyor. Senin orada dizide yaptığın o sahnede İslam'a zarar veren bir şey varsa ben bunu söylemezsem bana cezadır bu. Mahşerde bunun hesabını veremem. A T V, tıraş, sözde muhafazakar. Geçen bir dizi oynattılar, adam kaderi inkar etti dizide. Evet, kaderi inkar etti bu dizide. Ben buna niye konuşmayayım ya? İzlediğim dizi değil, arkadaşlar sağ olsun atıyorlar. Bak hocam diyor, bak dizide böyle böyle bir sahne var diyor. Yoksa bana ne diziden ya? Ben bunu konuşmak zorundayım, mecburum. Bir daha söylüyorum, Kuruluş Osman'a niye gittin? Giderim abi. Ne yapacağım ben orada? Soyunma sevişme sahnesi mi var? Yok. Ben gittim orada, kimse de yok elhamdülillah, sakindi. Allah razı olsun, oradaki Alpler malpler tanıyormuş bizde. Orada Moğollar falan geldi. Onu dedim bak gebertirim dedim. Moğol falan <laughs> hareket yapmayın orada. Hocam dedi bize de Osman Bey'in Alpleriyiz. Biz yabancı değiliz. İyi dedim he. Çünkü geçen ilk gittiğimde baktım orada Moğollar falan üzerime geliyor. Dedim oğlum hayırdır lan dedim. Hocam ya biz yabancı değiliz dedim, gel bakayım. Bak ne güzel oluyor. Adam orada mesela bir sakallı görüyor, cübbeli görüyor, takkeli görüyor. Adamların vallahi hoşuna gidiyor ya. Bak adamlar artık bak şaka değil arkadaşlar. Şu anda maalesef memleketin çoğu sakallı görmüyor. Sarıklı görmüyor. Gerçekten görmüyor. Ha, sosyal medyaya düşüyor. Ne diyor? Bunların burada ne işi var diyor. Bunlar da her yere giriyor diyor bak. Adam bunu söylüyor açıkça. Bu çarşafların burada ne işi var kardeşim diyor ya. Burası çağdaş bir yer diyor. Bunlar ne iş? Bunlar diyor her yerde çoğalmaya başladı diyor ya. Bunlar diyor iyice çoğalmaya başladı. Bu sakallar, sarıklar diyor. Bu ne kardeşim bak. Peki orada sürekli sakallar, takkeliler, cübbeliler geçse bu adam bunu konuşabilir mi? Konuşamaz. Herkes uzaklaştı. Allah için konuşuyorum. Sağa sola gidiyorsan, namaz kılıyorsan, sakalın varsa korkma, şu takkeyi tak ya. Millet bir görsün seni ya. Ortam Müslüman görsün ya. Adamlara gavur demedim. Ama Müslüman alameti olsun. Ben sana soruyorum kardeşim.
Hep söyledim. Sen bir tane sakalsız halinle, sıfır sinek kaydı halinle bir fotoğraf, bir de sakallarla bir fotoğraf koy. Allah Resulü'nün hangisi hoşuna gider? Sakallı. Dikkat et. İşte o yüzden bunun reklamını yapın abi. Sünnet saklanmaz. Kim ne diyor ki? Sünnet saklanır diyor. Sünnetleri ya. Ya yürü be. Sünnetler saklanmaz arkadaşlar. Sünnetler aleni yapılır. Ben sarığı nereye saklayacağım abi? Nereye saklayacağım? Ben sakalı nereye saklayayım abi? Cübbemi takkemi nereye saklayacağım abi? Sünnetler açıktan yapılır ama teşvik olsun niyetiyle. Hani takkede kadar bak ben takkeyim ha. Takkeyle gözüm. Tak, takke, tak, takke. Tak, ne lan bu taksi gibi? Takke. Bak takke böyle değil abi. Sen zaten bunu taktığın zaman Allah'ın izniyle otomatik olarak orada ne görev yapıyorsun arkadaşım? Paratoner. Paratoner ne iş yapar arkadaşlar? Yıldırımlar üzerine çeker. Yıldırım nedir abi? Gözler. Gözleri üzerine çekeceksin. Maşallah adam takkeli. Onlar öyle kimselerdir ki onları gördüğün zaman aklınıza Allah gelir. Ya onlar öyle kimselerdir ki sakalıyla, sarığıyla, takkesiyle, cübbesiyle diyor. Onları gördüğün zaman akla Allah gelir. Açık konuşacağım. Kimse kusura bakmasın. Amerikan tıraşlı, daracık kot pantolon görünce Allah aşkına soruyorum. Ben küçümsemek için konuşmuyorum. Aklına Allah gelir mi bir adam onu görse? Daha başka bir şey söyleme gerek var mı arkadaşlar? Yok. Ama bir adam sakal var. Maşallah adam sakalına bak. Ne mübarek adam, adam nurlu yüzlü ya. Der bunu.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.